Herkese merhabalar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Biliyorsunuz çok yoğun bir istek üzerine üçümüz sizinle birlikte bir video yapalım dedik. Ve Serdar Aycan, Erol Yıldırım'la birlikte bir araya geldik ve sizlere video çekiyoruz şu anda.
Merhaba.
Hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk kardeşim.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Tekrar görüşmek seninle çok güzel.
Ben de aynı şekilde.
Gerçekten çok güzeldi. Bu masada üçümüz yüzleşmek için bugün görüştük.
Evet, üçümüz.
Birlikte konuları konuşalım.
Hı hı.
Yeni gündemde olan şeyleri konuşalım dedik.
Süper.
Evet.
Yine ben, benden başlıyor.
Şarkılar, şarkılar,
Benden başlıyor.
Büyük, büyüklere öncelik.
şarkılar var.
<laughs>
<laughs>
Hangi şarkıdan başlayalım?
Deli gibi yüreğime zorsun biliyorsun ama olsun.
Yüreğime zorsun biliyorsun ama olsun diyoruz. Arkadaşımıza yolu açık olsun diyoruz.
Buradan gerçekten güzel bir parça olmuş.
Evet.
Ne düşünüyorsun bu parça hakkında?
Güzel bir parça olmuş. Şarkı zaten bilinen bir şarkı. Yanlış anlamıyorsam Havva Öğüt müydü? Öyle bir kadın var.
Ben Serkan Nişancı'dan biliyordum bu parçayı ama.
Ha bu birinin şarkısı mıydı da söyledi bizim Yeliz?
Havva Öğüt diye birinden patladı ya. Tabii tabii evet evet.
He, ben onu bilmiyordum. Yeliz bu arada hayırlı olsun. Gerçekten seni tebrik etme şansım olmadı.
Hayırlı olsun abi.
Buradan tebrik etmiş bulunuyoruz.
Ama tabii ki bana mı söyledi bilemiyoruz ama şarkının sözleri ilişkiyi biraz anlatıyor gibime geldi.
Sizin ilişkinizi mi anlatıyor gibi geldi?
Evet.
Olabilir tabii ki de. Yani bunu hiç kimse bilemez. Onu bir kişi bilebilir.
Bir görüş bu.
Bir Allah, bir de Yeliz.
Duy ya Rabbi sesimi diyorum. Bir sürprizim var galiba.
Evet. Bugün bir sürprizim var.
Ne o sürpriz?
Bugün YouTube videomuzu çekerken aynı zamanda TikTok'ta da bir yayın yapalım dedik.
Aa.
Oradaki yayında sormak, konuları, soruları olanlar olursa önemli soruları burada gündemde masaya yatıralım dedik.
Aa. Anladım. Bu masa yatırılacak.
Masada gayet iyi meşale halinde yatırılacak bir
<laughs> Bu masada zaten yatırılacak bir masa.
Aynen öyle.
masa.
Hadi bakalım.
Evet. Soru mu gelecek?
Şimdi Serdar, soru da gelebilir, konular da konuşulabilir.
İstersek cevap da vermeyebiliriz. Her şeyi okumayalım.
Ha, cevap vermek zorunda değiliz tabii ki de.
Evet.
Tamam.
Gelen soruları yönetmenim Furkan Özenç buradan bize soracak sesli bir şekilde. Biz de buradan cevaplayacağız.
Tabii ki.
Ona da buradan selam olsun Furkan'a. <laughs>
Merhabalar.
Evet Serdar, eşimin ütülediği gömleği başkasına kırıştırmam dedim.
Merhabalar.
Eşimin ütülediği gömleği başka bir kadına kırıştırtmam ya. Evet, kimse ütülemediği gömleğimle buradayım.
Bugün kimse ütülemedi diyorsun.
Evet.
Çünkü ütülecek birini bulamadım diyor.
Ha.
Ha, hala bulamadım.
Hala bulamadım.
Kısmetse olur.
Sen buldun mu peki?
Hayır tabii ki.
Ben de buldum.
Hala müzmin bekarlardan devam ediyoruz.
Ya o değil de otuz yedi sene gerçekten ciddi ilişki yapamaman beni çok derinden etkiledi. Millet de şunu şöyle zannetti. Senin otuz yedi yıldır sadece Elizabeth gibi.
Hiç olmadı.
<laughs>
E, ciddi bir ilişki olmadı.
En uzun ilişkin ne kadar sürdü?
Hiç olmadı.
Hani öyle değil ama aslında yani olay.
Elizabeth çok iyiydi o.
Tabii aynen.
Yani bu adam illaki
Bambaşka yapıyorum.
Neden yani iliş, ilişki?
ilişki, anlayan anladı, benim olayım o.
Evet.
Hani bir ilişki tabii ki de yaşadı bu adam ama aşkı öğrenememişti.
İlişki yaşama farklı.
Ha, öğrenmeye çalıştı mı? Çalıştı tabii ki de.
Evet, çalıştığımız gibiyse iyi ki öğrenmemişim zaten.
Denedik yani. Ha, bu da onun finaldeki görüşü olmuş olur en fazla.
Evet.
Yani neden otuz yedi yıl boyunca ilişkin olmadı abi? Şimdi ben bunu gerçekten merak ediyorum. Hani şöyle bir şey. Şimdi biriyle tanışmışsındır, görüşmüşsündür.
Evet. Ben şöyle Furkancığım yapmacık işleri sevmiyorum. Bu programda da söyledi. Bir sene işte birine aşık olup da ondan işte bir şey ayrılıp aa, bir hafta sonra başka biri karşıma çıktı. Aa buna da yani benim kalbim öyle herkese aşık olabilecek kalp değil. Kadınlar tabii ki hayatımda oldu, hep oldu, oluyor da.
Evet.
Bunu programda zaten söyledim arkadaşlar. Birçok ilişki yaşamış bir kadınım ama. <laughs> Kesiyorsun değil
Güzel
Şimdi gel.
mi kanka burayı?
Evet, yayından, canlı yayından kes orayı kanka.
Kesin.
Tamam, okey. <laughs> Ha! Canlı yayın mı orası?
Orada da.
Arkadaşlar öyle oldu yani.
Serdar. Evet, konumuz şu anda sensin Serdar.
Hemen top bana döndü yani.
Evet. Programa tekrardan katılacak mısın?
He, o sorular var.
Soruluyor bunlar.
Evet, evet.
Heyecanla bekliyor bence.
Bir geri dönüş.
Sorularınızı alabiliriz arkadaşlar. Eğer merak ettiğiniz sorular varsa Erol Bey'e.
Erol'u çok sıkıştırmadan sonra arkadaşlar kavga etmeyelim.
Evet evet.
Adam çabucak sinirleniyor.
Bana gelecek sorular belli.
<laughs>
İşte Yeliz'le alakalı başka bir soru gelmez arkadaşlar. Herkes beni gördüğü anda Yeliz, Yeliz, Yeliz,
Bana da estem, estem, estem.
Bir soru var, evet.
Yeliz.
Yeliz'le görüşüyor mu diye bir soru sormuşlar.
Yeliz'le
Aa.
En son ne zaman görüştün?
En son ne
He? Hadi
Yeliz'le görüş.
zaman?
buyur. En son ne zaman konuştunuz?
Görüşmüyorum arkadaşlar. Görüşmüyorum.
En son ne zaman konuştunuz?
Konuşmadık.
Emin misin?
Yakınlarda bir görüşmen olmuş mu?
Emin, emin değil Erol'um.
Şey, doğruluk cesaret.
Emin değil Erol'um.
Şişe çevrildi sana geldi.
Furkan neden vazgeçti demişler Kısmetse Olur'dan.
Sıkıştırmayın. Biraz sonra kavga edebilirim. Vallahi sıkıntı.
Valla kısmetse olurdan aslında vazgeçmemin tek bir sebebi biliyorsunuz diskalifiye oldum ve yapımla anlaşamadık. Ama her an her şey olabilir. Tabii ki de şu anda net bir şey söyleyemiyorum. İlerleyen dönemlerde bunun cevabını birlikte göreceğiz.
Yani bu adamlar zaten program düşmanı değil arkadaşlar. Yani bulunduğu için oradan keyif alıp mutlu olduğunu düşündüğüm insanlar.
Tabii ki de, tabii ki de. Ben çok mutluyum yani.
Hem bir yerdeyiz. Şu anda da burada olmaktan mutluluk duyuyorsanız, siz eğer siz de duyuyorsanız program sayesinde ben sizi tanıdığım için çok mutluyum.
Mutluyuyorsun. Evet.
Ben de öyle.
İlk sizle görüştüğüm anda söylediğim şey bu arkadaşlığımız dışarıya da taşıyacak.
Bir mukabele kardeşim.
Ha, diğerleriyle taşamadı, onlar o kadar delikanlı olamadı dediğimiz insanlar da var ama o da bizde kalsın.
Aa, <laughs> bu kime mesela? Kim mesela? İsim vermek ister misin?
İsim değil kanka, benim kırıldığım noktalar oldu. Yani Olcan'la Sedat'ı ben en son aradığımda bayağı görüştük. O bir kavga mevzusu falan olmuştu onların Tolga'yla. Ben o gün aramıştım hatta. Her iki tarafı da arayıp ne olduğunu öğrenmek istemiştim. Sedat'ta konuştuğumda Olcan'la ikisiyle gayet iyiydi. Enerjileri de yüksekti. Vefalı insan gibi duruyorlardı.
Aynen.
Telefonu kapattık, bir daha aramadılar. Yani ikinci...
Ya onlar görüşmezler bence kardeşim. Onlar işte yapım onlarla görüştüğümüzü duyar da bize belki bir şey olur.
Bence de.
O oranın aşkıyla onlar hiçbir şey yapmazlar arkadaşım.
Ya...
Gerçek bir dostluk yoktu ya.
Oraya öyle tutulmuşlar yani.
Ya sen kendin kanka, ben ne bileyim ya.
Kendi olamıyorlar işte. Sen hayatın boyunca yönlendirmeyi ister misin?
Ben öyle zannettim. Öyle zannettim.
Onlar yönlendirilebilecek kişiler.
Ya onlar aynen öyle yönlendirilmeyle bir yerlere gelmeye çalışan insanlar arasında.
Kendileri olamamışlar.
Serdar ve Eslem bitti mi diyorlar. Hala görüşüyor mu diyenler var. Çok merak ediyorlar şimdi.
Yani şimdi onu anlattım arkadaşlar. Bunun cevabını almak istiyorsanız bu YouTube kanalını çektiğimiz içeriği, evet benim Hı hı, izlerseniz oradan detayları alırsınız.
Videoyu önümüzdeki hafta izleyebilirsiniz.
Şimdi burada anlatırsam ne anlamı kaldı o zaman.
Furkan Can Ağca YouTube kanalıma abone olup videoyu beğenebilirsiniz.
Kalede kaleci var mı diye bir soru sormuşlar.
Kalede kaleci var mı? Kalede kaleci yok.
Şu an boş kalelere gol atıyor arkadaş. Kalecisiz kalelere.
Ama biz golümüzü atarız.
Ee...
Cansel'i soranlar var bir de bu arada.
Cansel hakkında ne düşünüyorsun?
Burnuma geliyordu. Burnum estetik benim.
Ee,
<laughs>
Burnuma geliyordu. Salak mısın ya?
Tamam, bu kadar çirkinleşme.
Estetik burnum ya.
Bence Cansel içerideki rekabetin farkında olan bir kız.
Aşko kuşko.
Ona göre kendi stratejisi olan bir kız. Sevimli sevimli, bana seni el etmeyeceğim, sen çok iyisin deyip sonra kızlarla görüşüp beni yazan bir kız. Yani ne kadar iyi siz düşünün. Bence bana samimi ve iyi geliyordu. Ta ki potada kendimi görene kadar.
Cansel ve Oğulcan'ın ilişkisi peki? Hani bu konu hakkında ne düşünüyorsun?
Vallahi ben Oğulcan'ın sevdiğine ilk günden inanıyordum. Daha sonra Oğulcan Cansel'le olan ilişkilerinin hani böyle bir fake'e doğru gittiğini hissetti. Çünkü Cansel, evet yani o Akbil falan şaka yapmaya çalıştı.
Akbil bastı falan diyor.
Cansel'in de boş şakaları var ama kendi samimiyetinden yaptığını düşünüyorum.
Var var.
Ona çok bir şey söylemiyorum. Ama Oğulcan'la Cansel ilişkisi, Oğulcan bu ilişkinin böyle bir ayından çıktığını hissettiğinde, yani Cansel'in ona karşı boş olduğunu gördüğünde, bir dönemli söylüyorum. O dönemde tamamen fake'e doğru evrilmişti. Yani Oğulcan. Ama bu fake ilişki Oğulcan'ın onunla birlik ve beraberliği devam ettiği sürece Oğulcan aşık oldu. Yani gerçekten de sevmeye devam etti.
Ağlamaları falan.
Evet.
Öyle değil mi arkadaşlar?
<laughs>
Değiş.
Çok fazla sorulan iki isim var chatte. Aybüke ve Yaren hakkında yorumlarınızı herkes çok merak ediyor.
Aybüke ile ilgili konuşalım o zaman ilk önce. Aybüke iyi bir insan.
Evet, Aybüke seviyorum. Selamlar buradan Alper arkadaşlar.
Buradan selam olsun. Sen bu konu hakkında?
Ben Aybüke ile Tolga ile konuşmak istemiyorum kanka. Yani Aybüke'nin o en son beni bitiren noktası belliydi yani. Ben orada hiç beklemediğim bir laf duydum.
Hı hı.
Tepki bile veremedim. Böyle saçma sapan ağlama bebeğim ağlama diye gereksiz bir şey yapmışım yani orada onu sonradan izleyince bakıyorum. Çünkü o lafı duyduğumda beynimden vurulmuşa döndüm ve başımdan aşağı kaynar sular döküldü. Sen en yakın arkadaşımın, yani o benim öyle gördüğüm, içeride çok sevdiğim, en başından beri koruyup kolladığım ve içeride bir mevzu olduğunda onun arkasında duracağımı bilen bir adamdı Tolga ve böyle bir yanlış yapmayacağımı bilmesi gerekiyordu. Ama bu böyle lanse edildi diye de Serdar bu mu? Hayır değil, zaten tanıyacaksınız.
Bence Tolga'ya çok yüklememek lazım. Şöyle, çünkü sinek mide bulandırır. O da bir erkek psikolojisi olarak düşün. Sevdiği kadının hakkında ve yakın gördüğü arkadaşının hakkında böyle bir şey çıkıyor.
O zaman kardeşim,
O çocuğun da o tepkileri vermesi normal bir şey yani.
O da ona... <clears throat>
Onu empati yapmak lazım.
şimdi bana başka, şimdi o zaman benimle birebir konuştuğunda bana başka, içerideki programda gördüğüm cümlelerin bambaşka olması beni de bir derinden etkiler
İşte onu bilemem.
Siz Tolga ile daha öncesinde bir arkadaşlığınız vardı, doğru mu?
tabii ki de. Daha... Evet, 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 evet.
Eskiye dayalıyor dostluğunuz, arkadaşlığınız.
Aynen öyle. Evet. Yani daha önceden tanışıyorduk.
Yaren peki?
Yaren kanka, size bir şey söyleyeyim mi? Bu program bitti ya, eve gittim, kapıyı kapattım, elendiğim gün. Yatacağım, çınlıyor kulağımda bir ses kanka.
Ne bilmiyorsun? Sen üslup yok sende. Konuşurken he he. Dal
Yaren'in sesi.
Yaren'in sesi oldu mu size de?
Bazen senden.
Yaren'in sesi evdeyken hala kulağınıza gelmeye devam etti mi?
Ben yok, kulağıma öyle bir ses duymak istemiyorum.
Ciddiyim yani.
<laughs> Senin Yaren'e bir sorun vardı Kırmızı Oda'da.
Bak.
Şey, Yaren diyor ki zayıf ve uzun boylulardan hoşlanıyorum. Sen de diyor ki anlattığın kriterler bana uyuyor dedin.
Beni tarif et.
Ben ne demişimdir?
Bu anlattığım formüller de bana uyuyor.
Evet.
Orada ben çok güldüm ya. Niye öyle bir şey dedin? Hani gerçekten
Ama bu zaten ilk başta da vardı. Bir yani parfümden yola çıkarak biliyorsun hani bir parfümün adını söylemişti. O parfüm ben kullanıyorum falan. İlk başta zaten böyle bir şey vardı.
Ha.
Ama ben Yeliz'le yoluma devam ettim.
Yani Yaren de olsa olur muydu gibi
ya Yaren'den
Kimse
söyledin sen bunu.
hoşlan...
olursa olsun benim aklımda, benim aklım ben hiçbir zaman ikinci ihtimalle olan biri
İkinci ihtimal.
Yeliz
Ama ipin ucunu saldın az
değilim.
olmasaydı
Orada o evin içinde herkesin aklında ikinci kişi vardı olmasa bu ama ben hiç aklımda öyle bir şey yoktu.
önce. Ama öyleymiş gibi lanse ettin ya şimdi o.
Onunla o gittim.
Ben öyle anladım.
Ben etmedim öyle bir şey. O bütün ekranlara öyle yansıtıldı. Ben yansıtmıyorum ki.
He, okey.
O kendini öyle bütün ekranlara yansıttı.
Tamam.
e, bir olay oldu. Biliyorsun biz seninle bir story paylaştım Instagram'da.
Evet yapma dedim ama yaptın.
Aynen. Story paylaştım.
Evet.
Ama bunu farklı bir şekilde şu an insanlar illaki merak ediyordur. Neden böyle bir story paylaşıldı? İşte tepkiler var bu konu hakkında.
Hı hı.
Hani o story'de aslında bizim söylemek istediğimiz senin yeni bir şarkı çıkaracak olmandı.
Ha, evet, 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 evet.
Hani bunu söyledik. İçeride şarkı çalıyordu.
Evet.
O şarkı da Yeliz'in şarkısıydı biliyorsun.
Aslında kurulmuş bir şey değildi o. O şarkı sen indirmişsin arabanı
Aha, anlık geliş.
Denk geldi.
herhalde. Denk geldi.
Denk geldi aynen.
Onun üstüne de sen hani abi bir story atalım. Atıldı. Bu yani. Bu demek değildir ki ben dinlemeyeyim mi yani, onu anlamadım.
Yani bir şey aramamak lazım. Ha ya herkes dinleyebilir sonuçta şarkı.
Herkes dinleyebilir. Bir şarkı yapmış sonuçta dinlensin diye.
Sunuculuğunuzun affına sığınarak bir soru da ben sorabilir miyim?
Tabii ki.
Yani şimdi Yeliz'in şarkısıyla alakalı sana söylenen şeyler var ya, hani senle ilgili galiba biraz belki bak şu sana benziyor, seni mi anlatıyor acaba? Sen peki yazacağın şarkıda bir gönderme yapmayı düşünüyor musun? Ben dinleyicilere
Şimdi bunu ama çekersen gider. Şimdi sözler uyuşuyor. Sen bunu buraya bağlarsan sürekli bağlayacak kişiler de olacak.
o zaman senin
Benim söylediğim şarkıyı da illaki birileri aa sana söylüyor diyecek.
bir gönderme, zaten olay bu, bunu burada çözelim diye kanka sen bir gönderme yapmayı düşünüyor musun?
Peki Yeliz, Yeliz aynen.
Gönderme yapmayı düşünmüyorum çünkü ben Yeliz o şarkıyı yapmadan şarkıyı yaptığını da bilmiyordum. Ben zaten stüdyoda şarkı çalışılıyor yani. Hani şu an tabii tabii daha öncesi hani ben Yeliz'den görüp daha Yeliz şarkı yapmış, ben de şarkı yapacağım değil.
Ha sen daha öncesinde bir parça.
Ben zaten böyle bir proje vardı stüdyoda şarkı söyleniyor.
Şarkının adı ne olacak?
Zaten istesen de istemesen de söylerken bile.
Şimdi yapımcı var, şarkıyı söyleyemiyorum arkadaşlar biliyorsunuz.
Evet evet.
Şarkının ismini söyleyemiyorum.
Evet.
Yani zaten o şarkıyı söylerken istesen de istemesen de ben senin aklından Yeliz'in illaki geçeceğini biliyorum. Ben seni tanıdığım için.
E tabi insanlar da bunu böyle düşünecek.
Heh, bilecek, düşünecek ama aynı şekilde sizin de söylediğiniz gibi.
Evet, herkesin aklı kendine arkadaşlar.
Aynen öyle.
Herkes her şeyi düşünebilir. Biliyorsunuz kimseyi kısıtlayamazsınız. Herkes her şeyi düşünüyor.
Aynen öyle. Ben de düşündüm. Güzel düşündüm.
Evet.
Elif ve Sedat hakkında, yani Sedat hakkında ne düşünüyorlar diye çok kez sordular.
Gerçekçi bir şey değil. İç, iç, evet, içeride bence Sedat, Sedat'ın bir eşi olması gerekiyor bence içeride.
Biz doğru bulmuyoruz. Gerçekten strateji.
Onu da onu seçtiler. Öyle ilerliyorlar. Orada olması gereken bir karakter. E, oranın çünkü bir kadrosu var. E, bozulmayacak bir kadrosu da var diye biliyorum. E, ne yapacak? Öyle tek başına da orada geçiremez. Bir ilişki olacak orada.
Mecbur. Hani ilişki olması için ilişkileri var.
E ben de şöyle düşünüyorum.
Dışarıda devam ederler mi? Bence karakterleri bence birbirine uymuyor.
Kesinlikle.
Aynen öyle. Ben de şöyle düşünüyorum. Elif eve ilk başta geldiğinde kafasındaki isim Sedat'tı. Çünkü Sedat'ın yüksek bir popülerliği vardı. Bu popülerliğin arkasından bizim eve gelerek Sedat'a yöneldi. İlk başta Sedat'ın ona karşı düşünceleri tamamen şuydu. Elif çok güzel kız, acaba beni gerçekten istiyor mu yoksa popülaritemle mi ilgileniyor? Buna şöyle bir cevap buldu bence Elif içeride. Hem Sedat tarafından hem kendi açısından. Burada biz ikimiz birlikte olursak hem güzel olur hem de Elif'in de Sedat'ın da ilk baştaki kıvılcım şu anda büyümüş gibi geliyor bana. Çünkü Elif güzel bir kadın. Aynı zamanda Sedat da eli yüzü düzgün bir çocuk. Doğru mu? Erkek.
Aynen. Evet, evet.
Ve birlikteliği uzun bir süreye doğru dayanmaya başladı. Ne olursa olsun bir kadınla bir erkek bu kadar rol bile yapsa finalinde bir duygu bağlılığı elbet olur.
Ama gerçek mi değil
İnşallah olur. Mutluluklar
İnşallah olur
mi?
diliyoruz.
diyoruz. Ee, devamını devamını Furkan Can Ağca kanalında.
Anlayan anladı.
Evet, YouTube kanalından bizi izleyip devamını izleyebilirsiniz.
Güzel bir yayın oldu bence buradan.
TikTok'ta güzel bir yayın yaptık.
Evet.
Bu arada sorduğunuz bütün soruları burada cevapladık.
Değişiklik oldu. Evet.
Abone olmayı, beğenmeyi kanalımıza unutmayın diyoruz.
Bizi sizleri çok seviyoruz. Bizler devam ediyoruz burada sizler için.
Sizleri, sizler için bu masadayız.
Altılı masa olmasa da üçlü masada.
Evet, üçlü masa yorumu geldi bu arada yayında.
Üçlü masa.
Şu masa. Bundan sonra devam eder mi? Böyle ilerler miyiz?
Üçlü masa çok güzel bir isim yalnız.
Bu masa başka başka bir masa.
Üçlü masa güzel bir isim.
Bence bir, evet, üçlü masa adının altında.
Üçlü masa. Üçlü masa yönetmenim. Bir tane konsept içerik.
Bu videoya
Üçlü masa içeriğimiz, soruları cevapladığımız genel olarak.
Yani hep burada olmaz, dışarıda olur. Kafede otururuz biz mesela, bir şeyler yerken bizi çekersiniz.
Oğlum mesela bu format üçlü masayı bak.
Evet, tabii çok
Yani geyik yaparken çekersiniz. Mesela kafede bir şeyler yakalarız. Güleriz biz, çekersiniz.
Olay tamam tamam üçlü masa okey de bu konseptin adı üçlü masa ya, burada yapmamız gerekiyor.
Aynen.
O konseptin adı dışarısı konsepti atıyorum olması lazım ki onu da bölüm.
Hep üçlü masayı burada çekmemiz gerekiyor.
Yani bunun bölümü burada bitip devam edecek. Dışarısının bölümü dışarıda, dış çekimde.
İnsanları araya fake atabiliriz mesela numaralar.
Devam hadi.
Biz geliyoruz fena bomba gibi.
O zaman şöyle bir şey yapalım.
Ne yapalım?
Fanlarımıza arayıp sorular soralım.
Tamam aa evet.
He, değişik değişik. Başka bölümlerde.
İlerleyen bölümlerde
İlerleyen
Tamam
böyle yapalım.
bölümlerde herkesin fanlarını arayalım.
öyle de yaparız yani eğer ki ne kadar beğeni geliyor kanka ortalama? Mesela bir beğeni isteyelim ki eğer gerçekten sevdiklerini bilelim, bu kadar prodüksiyon, yapım, emek veriyoruz.
Evet. Burada gerçekten emek vererek gece bak on iki saat.
Yok, izlemeyeceklerse baştan söylesinler, ben gelmem ya.
Saat on ikiyi de geçti abi. <laughs> Ya yine ya, ya ne olacak, en fazla yapmazsın. Hatersanız da beğenmediğinizi söyleyin her türlü.
Yani canım.
Ya beğenin ya beğenmeyin abi.
Beğenmeyi unutmayın.
Hatta belki bir gün fanlarınızdan veya sizi takip eden arkadaşlardan birileriyle bir gün geçirilebilir mesela.
Beğenmeseniz de olur. Bir kişiyle bir, bir gün geçirirsem kanka var ya,
Güzel bir gün.
Evet.
o çocuğun en, en güzel, en, en mutlu günü olur lan.
Fanlarımızı al. Herkes kendi fanını alsın birer tane.
Herkes bir fanını alsın, tamam.
Öyle mi lan?
Çekilişle,
Yapalım mı?
Tamam. Bir dahaki
çekilişle.
Hadi kalk.
videoyu, bir dahaki videoyu güzel beğeni gelirse
Şimdi değil oğlum, bir dahaki çekiliş. Güzel beğeni değil, bir istediğimiz beğeni olması lazım. Sen
o zaman yüz
Tabii.
olsan bunu...
bin like diyelim mi buna?
yüz bin like yapın. yüz bin de beni Instagram'dan takip edin.
Ya yeni açılmış, bak şimdi. Yeni açılmış bir kanal için yüz bin like çok olur. Bence bir on binle başlayalım. Evet.
Deli gibi yüreğime zorsun biliyorsun
Zorsun.
Biliyorsun olsun.
ama olsun.
Yani şunu demek istedik kanka. Benim demek istediğim, şimdi senin kanalındayız burada ama benim nacizane fikrim.
Şu şarkıyı söyledim diye hemen arkadaşlar bir yere çekmeyin. Çünkü burayı izleyenler aa Erol abi şarkıyı söylemiş diyecekler.
Sen bu şarkıyı sevdin ama.
Eee doğru.
Güzel bir şarkı. Ben zaten o şarkıyı o söylemeden önce de dilimde, repertuarımda olan bir şarkıydı.
Hangi kameradayız?
Şu an buradayız.
Nereye bakıyoruz arkadaşlar?
Son bir şey söylüyorum.
Lütfen. Şarkı yani dilime dolandı, o yüzden söylüyorum. Hani herkesin diline dolanır ya. Benim de dilime dolandı, öyle diyelim.
yirmi beş bin like gelirse biz bu videoların devamını yapıyoruz.
Erol'a şarkısını söyletiyoruz.
Ne isterseniz onu yapıyoruz. Şarkısı şarkı, türküse türkü, şiirse şiir.
Evet. Yorumlara, yorumlara yapmak istediğimiz şeyleri yazın. Çekmemizi istediğiniz videoları yazın. Biz de onları çekelim sizler için.
Evet.
O zaman üç kafadar, üçlü masa üzerine
Yani üçlü masa konseptimiz olabilir.
Yeni kafadarlar geliyor arkadaşlar.
sağlam geliyoruz Serdar'cığım.
Açılacağız yani sonradan ya. Ben çok konuşmak istemiyorum çünkü bu sefer her şeyi ele almış gibi oluyorum.
Konuşunca şey oluyor kanka.
Beni izlerken böyle yapacaklar. Geç lan şuradan. Tamam, şuraya bir dinleyelim.
Ben bir şey söylemek istiyorum aslında senin aracılığınla.
Şey,
Biliyorsun benimle alakalı, Elif'le alakalı bir şey çıktı. Ee, TikTok'ta.
Elif'e bakma olayın vardı senin.
Evet, Elif, Erol.
Ha, ben orayı izledim.
Erol.
Yorumumu yaptım.
Şimdi bunu buradan e, senin aracılığınla da aslında ben kendim yayın açıp açtığım zaman müsait olduğumda yoğunum biliyorsun. Bunu an- anlatacağım ama burada da senin aracılığınla bütün herkese bunu anlat. Çok iğrenç bir şey. Bu arada onu kim editledi, yapım mı yaptı, edit mi yaptılar?
Bacağına mı bakıyordu? Öyle bir şey koymuşlar.
Ee, işte Erol e, Elif'in bacağına bakıyor falan, alakasız bir konu arkadaşlar. Siz oradaki yaşanan, orada ne olan, arkada ne oluyor bilmiyorum.
Evet evet evet.
Bizim orada biliyorsunuz Serdar'cığım camlar var ve camların arkasında kameralar var. Ve oradan açıyı ayarlayamadığın zaman vuruyorlar. Ve çok dikkat ederseniz Elif'in bana değil de arkama baktığını, çünkü zekalıysanız eğer, zekanız varsa insan karalamada başka bir beyniniz başka yerlere çalışıyorsa, iyi izlerseniz o kızın gözlerinin bana değil de arkama baktığını görürsünüz ve benim de oraya bakmam onun bacaklarına değil. Yeliz'le zaten o dönemde tartışmalıyız ve benim ona olan hislerim var, ayrıyız, karşımda oturuyor. Ona baktığım zaman işte başka şeyler, Serdar biliyorsun yani hani bir şeyler yaşıyorum, ona bakmak istemiyorum, yere bakıyorum ve dalıp gidiyorum ve onun bacaklarına değil, ben aşağıya, orada bir koltuk var, koltuğun arkasında bir sandalyelerde oturuyoruz
Sen şöyle sinirliydin bak orada, böyleydin zaten.
Sonra böyle sana bakıyor gibi oluyor.
arkadaşlar. Sonra ne oluyor? Bunu yapan hangi çirkin, kötü niyetli insansa, karaktersiz zaten, onda bir karakter aramayalım. İşte bunu ya editlemiş, kendi kafasına göre fotomontaj yapmış. İşte bunu izleyen, insan karalamaya böyle kendini yakın gören ve bu karakterde olan insanlar da aa, yani insan karalama çok basit bir şey biliyor musunuz arkadaşlar?
Evet evet doğru.
Karalandık biliyoruz.
Bir laf çıkar.
Çok basit, çok basit bir şey yani.
Biz de yaşadık. Sen de yaşadın, o da.
Ee, ama bir de sormak lazım kendileri ne kadar karakterli. Bir bakmak lazım. Bana onu diyen kişilerin ne kadar karakterli olduklarını sosyal hayatta bakmak lazım. Eminim çok karaktersizsinizdir. Çünkü karakteriniz olsa böyle bir şey yapmazsınız. Sizi seviyorum. Bunu da buradan açıkladığım için sen de çok teşekkür ederim.
Sen bir sinirlendin galiba.
Sinirlenecek bir şey zaten bu yani, biliyorsun kardeşim, bir böyle
Bir, bir sinirlendin aynen.
Adamın üstüne bacağına bakıyorlar.
adam bacağına bakıyorsun, tacizci bilmem ne falan, çok iğrenç.
Yani tacizci falan yani.
Yani karşıma çıksalar, benim karşımda otursalar yemin ediyorum elleri ayakları birbirine karışacak insanlar.
Onu söyleyen...
İnanın karşıma çıkamazsınız siz.
Onu söyleyenler nasıl yapıyor biliyor musun? Mesela bak şu an sinirlendim ben, bunu aldım senden vibe'ı. Bu sinirini görüyor ya, senin sinirlenmenden keyif alıyor insanlar.
İğrenç insanlar kanka onlar.
Heh, onu sen sinirlen diye söylüyorlar. Aslında biliyorlar ki Erol aslında öyle biri değil.
Bu Elif'in fanları bence.
Olay o zaten. Nasıl sinir edebiliriz? Erol neye sinirlenir? Böyle ahlaksız bir şeye Erol delirir.
Kardeşim orada herkes herkes de şimdi biri e, meçiyle dans ediyor, dans ederken bir temasta bulunuyor.
Bravo.
O, o da mı sapık?
Eh.
O yani ne yani, bir göz bu, birine baktığın zaman böyle, anladın mı?
Yanlış anlamayın. Ben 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 mesela ilk gün evden merdivenlerden inerken götü gözüktü mesela, orada dedim ki Ya pop tamam.
E şimdi hayır bir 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 çok
Ben şöyle dedim. Popom gözüktü. Hani bir dahakine
E sapıksın oğlum sen. Tacizcisin ha.
bir dahakine dikkat et dedim. Sonra Cansel'in zaten sırayla bak, yani inene bakmamak zorunda kaldık.
E şeyin Erhan'la
En son en son
Evet evet aynen.
Erhan'la
gerçekten aşağıdan inene bakmıyorduk yani, biliyor musun?
bir şey söyleyeceğim.
Şöyle bir ufakta
Ya zaten herkesin giyim tarzı gerçekten çok açık.
Bir şey söyleyeceğim. Erhan'la Yaren'in bir editi var biliyorsunuz. Dans ediyorlar. O benim koltukta oturduğum.
Dans ediyor Erhan'ı.
Hani aa dikkat ettiniz mi bakın olaya. Böyle bir edit var biliyorsunuz.
Var var gördüm.
E, yani o zaman o da mı sapık?
ben bir soyunayım o zaman. <laughs>
Böyle açıklamak istedim.
Yani evdeki zaten herkes açık giyiniyor abi.
Evet, evet.
Gerçekten çok açık giyiniyorlar. Beğenip lütfen abone olmayı unutmayın. Ve eğer bu video gerçekten tutarsa bu şekilde devam edip üçlü masayı ilerletmek istiyoruz.
Güçlendirmeye
Güçlendirmek istiyoruz. Ve sizlere çok güzel içeriklerle, yepyeni videolarla karşınızda olmaya çalışacağız.
finalde Erol'la Yeliz'i evlendiriyoruz.
Evet, finalde öyle ve
<laughs>
Diyoruz, şaka yapıyoruz
Eslem'le Serdar.
Amacımız bu.
arkadaşlar.
<laughs> Ya.
Şaka yapıyoruz.
O zaman ne diyoruz? Deli gibi yüreğime zorsun biliyorsun
Yüreğime zorsun biliyorsun.
Biliyorsun.
Evet, arkadaşımızın şarkısı ilerlesin diye destek oluyoruz.
ama. Destek olalım. Kendinize çok iyi bakın. Hepinizi öpüyoruz.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.